Sen Çal Kapımı'nın 36. yeni bölümünde sürpriz gelişmeler yaşanacak. Yeni bölümde Eda ve Serkan'ın kavuşmasının önüne gerçek evlilik gölgesi düşecek. Sezon sonunda final yapacağı iddia edilen dizinin Sen Çal Kapımı'da Eda ve Serkan Deniz'i de bulmaya çalışacak. Serkan ve Eda'nın kavuşmasına gerçek evlilik gölgesi düşer. Eda bu evlilik gerçek bile olsa Serkan onu hatırladığı için mutludur, ne olursa olsun Deniz ile evliliği iptal ettirecek, aşklarına devam edecekler, el ele her şeyin üstesinden geleceklerdir. Deniz'in Eda'ya olan aşkı ağır basar ve ortadan kaybolur. Eda ve Serkan, Deniz'i bulabilecek mi?